Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir videoda karşınızda büyüyecek sizlerle birlikte. Steam'de yine zamlar geldi. Gün geçmiyor ki zam olmasın. Yapacak bir şey yok ne yazık ki. Dolar kuru böyle ülkemizdeki malum konulardan dolayı bu şekilde böyle. Bu arada videoya başlamadan önce abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hemen aslında videomuza başlayalım. İlk önce neden böyle zam olduğunu göstereyim. Yani anlatayım. Sonra zamları göstereyim. Sonra kar kasma işleri bitiyor mu? Size bunları anlatayım. Çünkü bayağı sordunuz bana. Başlayalım ilk önce. <clears throat> Niye böyle oluyor? Şimdi dolar güncel kuru ne kadar? Evet, bu soruyu kendimde soruyordum. Ta ki World of Warships'in <laughs> şimdi reklam falan değil. 5 dolar veriyordu ya. 5 dolarında fark ettim ki doların güncel kuruyla verdi bize. Bu da ne demek? Steam güncel kura göre çalışıyor. Yani peki niye zam yapıyor? Bunu oyun firmaları isteyerek mi yapıyor? Steam mi böyle yaptı? Millet başka <laughs> ülkelerden VPN'le girip bir şey mi hesaplara girdiler, oradan kart mı aldılar? Steam hediye kodu mu aldılar? Hayır dostum, bundan değil. Nedeni şudur ki mesela sen şöyle düşün. Sen dolarla oyun satıyorsun yurt dışında, dolarla geçiniyorsun. Adam sana gelmiş Türk lirası veriyor. Yani şöyle düşün. Sen altınla geçiniyorsun, <laughs> adam sana çamur veriyor. Al diyor, bu para diyor. Böyle düşün yani. Adam eşit bir şey istedi yani para olarak. Yapacak da bir şey yoktu. Steam'de dedi ki beyler dedi artık bu böyle olmayacak dedi. Size de hak veriyorum dedi. Yani ben yıkılan son kale olacağım dedi. Teşekkür etti ve arz etti ve gitti, bu kadar. Yani Steam şu anda güncel kuru yani güncel olarak <laughs> yani dolar şu anda atıyorum 20 liraysa 20 lira. 25 liraysa 20 liradan 25 liradan alıyor. Bu şekilde. Tamamen olay budur dostlar. Peki hangi oyunlar zamlandı? Ben Discord'umuzda sürekli attım zamlanan oyunları. İlk önce Assassin's Creed serisinin zamlandığını gördüm. Alacağım birkaç tane Assassin's Creed oyunu vardı, onları da alamadım. Bu yüzden. Sonra Watch Dogs muydu? Watch Dogs. Evet. 2. Bu da zamlandı. Sonra Rainbow oyunları zamlandı. Rainbow Six Siege'in tüm oyunları zamlandı hem de. Ne yazık ki. Artı dur. No Man's Sky vardı, alacaktım. Hatta indirimde aldım diye hatırlıyordum. Almamışım ne yazık ki. Sonradan fark ettim. Bunu zamlanınca yerimde bir baktım istek sistemde yazıyor. Ben bunu aldım zannediyorum oysa ki. 510 lira oldu. Daha yani bir ton oyuna zam geldi ve Far Cry serisine de zam geldi bu arada. Gösterelim Far Cry'ı. Evet, gördüğünüz gibi daha birkaç tane de oyuna zam geldi. Birçok demeyelim. Ama zamlar şey yani. Geleceğim diyor yani. Alacağınız oyunlar varsa kaçırmadan alın dostlar. Paranızı çer çöp etmeyin. Çöp atmayın. Gidin alacağınız ne oyun varsa alın. Tabii ki Steam'e para yatırmayın. Yani kart kasın, rozet işleyin. Bu şekilde para kazanın. Yani para yatırmayın abi, ben bundan yana değilim. Yani kesinlikle bu şekilde yani yapıp kazanabilirsiniz. Bu şekilde oyun.
Alacağınız varsa hemen gidin alın. Yoksa benim gibi pişman olursunuz. Zaten benim pişman olma nedenim no money yani ben gidiyordum <laughs> 10-20 lira oyunlar alıyordum, oyunları almadım. Ya neyse, kendimi biraz sövdüm de yapacak bir şey yok ne yazık ki. Kart kasma işi bitti mi? Bana bu çok soruldu. Turan'ın kart kasma işi bitti mi? Bitti mi? Aa bak bitti, görüyor musun kart kasma işi? Dostum şimdi şöyle düşün. Kart neye göre düşüyor? Bir kişi bir oyun alıyor, paralı oyun alıyor. Aldığı oyundan 3, 4, 5, 6, 7, 8 tabii kaç tane kartı varsa yarıya bölün. 2,5 mesela diyelim 5 kart var, 2,5 ise bir üstüne yuvarlayın abi, bu kadar 3 kart düşüyor. Mesela diyelim 3 kart düşüren bir oyunda böyle bir şey yaptınız. Peki bu kartlar neye göre düşecek? Alıcıya göre. Yani oyun alan yine siz olacaksınız. Tabii ki bakın. Yani kart kasma oyunu 100 liraya çıkarsa yani bitti dayı. Sektörü biter. Ha 100 liraya çıkarsa ama yine birkaç TL'cik bir zam gelirse ondan bir şey olmaz. Ama 100 TL bir gibi şey gelirse zaten kart kasma biter. Bunu başta hepinize hep söyleyeyim. Ama 4-5 lira olursa, böyle bir zam gelirse bitmez. Nedeni şudur ki tekrardan söyleyeyim. Yani bakacak olursak yani kart düşecek ve millet kart almak isteyecek. Kart almak isteyince yoğunlaşacak. Yoğunlaşınca talep olduğu için arz olacak. Yani yükselecek fiyatlar. Fiyatlar yükselince de ya böyle yani en tepeye kadar çıkacak tahminlerime göre. Ama tabii ki yani bu 80 liralık oyun için 80 liranın yukarısına çıkacak diye bir şey demiyorum. 4-5 liralık oyundan bahsediyoruz. Onun üzerine çıkar zaten bittik. Nanayız yani. Bu kadar basit. Sonra başka ne anlatabilirim size? Bunu bu arada 2000 oyun yapacağım, bana çok soruyordunuz. Abi kaç oyunda bırakacaksın? 2000 oyun yapacağım, bırakacağım dostum. Artık bu arada 1 liralık oyunlar almıyorum. 100-200 liralık oyunlar alıyorum. Hepsi iyi yani her aldığım oyun iyi. Zaten iyi bir oyun aldığımda her gün Discord'da SS attım. Bundan 2, 3, 4, 5 gün önce dün de attım. Yani öyle yani. Rozet işleme bitecek mi? Hayır. Rozet bitmeyecek dediğim gibi. Kart olmazsa rozet de işleyemezsiniz. Rozet olmazsa arka plan da olmaz. Arka plan emojiler olmazsa da fiyatları artar. İnsanlar almak için yine yarışı birbirleriyle. Bu da bu böyle yani. Yine o da bitmeyecek. Başka da bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni yapıp like, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Ve bu arada şunu eklemeyi unutmuşum. Dostlar Discord'a gelip şunu yazmayın. Arkadaşlar kart düşürdüm. İndirimden sonra mı satayım? Hemen mi satayım? Sonra mı satayım? Bana bunu sormayın. Böyle bir dünya yok dostum. Yani bu riskli. Haberin olsun. Mesela diyelim sen gidiyorsun oyun alıyorsun. Kartın fiyatı yükselebilir, düşebilir. Bu tamamen şansına ve karta bağlı. Yani zarar da edersin, kar da edersin. Tabii ki zarar etme ölçüsünü ben daha çok olarak görüyorum. Kar yani yapma ihtimalin çok az. Yapsan zaten 1-2 kuruş kar yapacaksın yani. Direkt alın gitsin, satın gitsin yani. Öyle söyleyeyim size. Bunu sormayın arkadaşlar gelip gidip.
Öncelikle bize katılarak destek verdikleri için Egehan Taşdemir, Onur Emektar, Dark Phoenix, İmparator 878, Ahmet Burak Kurtulmuş, Eternal Campus, Hasan İzzet, Mr. İza, Korlax 31, Spray, Süleyman Efe Selçuker, Cemil Duman, Taha Kuzgun, Yiğitan Uludağ, Şizen, Abra, Mamis, Ahmet, Ali Demirkapı, Blue Eset, Kayloe, Naci Şirin, Rosimi, Arda Kadayıfçı, Elektropol, Metix, Zorbey abi, Ses Efektleri, Ega, Lonchia, Montro, Libinos, Flego, Oğuzhan, Eren Atlım, Utku, Warmax, Eaglepaw, Nurettin Tetik, Halis Eltok, Furkan, Seviye 59, MYP, Veliçokus Prime, YYG, 5K2, Ediko, Vimotion, History FFHD, Kuzey, Kerim Bilgi, Baymetöble, Battle Fedais. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, anlatacak pek bir şeyim yoktu. Video konusu bulamadığım için bunu çektim. Dakikalarınızı aldığım için üzgünüm ama bu açıklama yapmak zorundaydım. Daha birçok oyuna zam gelecek. Eğer alacağınız oyun varsa lütfen kaçırmadan alın. Sonra ağlamayın beyler zam geldi diye. Çünkü ben <laughs> şu an ağlıyorum, söyleyeyim. Yani bu videoda daha ne konuşabilirdim bilmiyorum. Yani zam geldi, bu kadar dostum. Zam geldi yani, bunu nasıl açıklayabilirim? Asgari ücret artınca malum zam da geliyor. Yapacak bir şey yok. Asgari ücret artarsa dolar artar, euro artar. Bu da ne demek? Zam demek. Neyse. Takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.